Evet arkadaşlar, Coldwell Banker ekibi olarak yine bir lüks konut tanıtımındayız. Evimiz İncek, Ankara Çankaya İncek tarafında. Koskocaman bir villa. Şimdi hadi bakalım gezmeye. Burada kendimize ait garajımız var. Garajımıza iki araba sığabiliyor. Üstünü de kapatabiliyoruz. Önce üst salonlardan başlayalım gezmeye. Geldiğimiz zaman burada küçük bir balkonu var. Keyifli bir hoş geldin balkonu. Buradan çelik kapımızla dairemize giriyoruz. Burada bir antre, ayakkabılık yapılabilecek, vestiyer yapılabilecek bir alanımız var. Girdiğimiz zaman büyük bir salon karşılıyor bizi. Salonumuzun önü açık, giriş salonu. Bu katta bir tane mutfağımız var. Açık mutfak. Mutfağımızda ankastre fırın, ankastre ocak yeri var. Davlumbaz sistemi yapılmış. Daha binamız sıfır, hiç kullanılmamış. Daha oturum olmamış. Buradan kış bahçesine çıkılıyor. Burada bir çardağımız var. Verandamız. Yine burası da küçük bir teras görevi yapıyor. Arka tarafta da yemyeşil bir bahçemiz var. Burada da kocaman bir bahçemiz var. Çok rahat çocuklarımızın eğlenip oynayabileceği güzel bir yeşil alanımız var. Bu duvarlara sarmaşık ekilmesi için buraya ayrıca bir niş yapılmış. Yapılan nişin içine sarmaşıklar ekildiği zaman bu duvar komple sarmaşıklarla kaplanabiliyor. Hadi bakalım diğer taraflarda neler var, onları görelim. Aşağı katta bir müştemilat, bir depo, ısınma odamız ve altta ayrıca bir misafir salonumuz var. Onu en son bir daha gezeceğiz. Çünkü villamız çok büyük. Gez gez bitmiyor. Hızlıca çıkıyoruz.
Birinci kata çıktığımız zaman burada küçük bir çocuk odamız var ya da misafir odası olarak kullanılabilir. Yine güney cepheye bakıyor. Binanın bütün odaları hemen hemen güney cepheye bakıyor. Burada bir misafir banyomuz var. Gayet geniş ve ferah bir banyo. Duşakabinli bir banyosu var. Burada bir öncekine nazaran biraz daha büyük bir misafir odası ya da çocuk odası var. TV, enerji hatları çekilmiş. Yan cepheye bakan bir odamız var yine burada. Salonumuza geçtiğimiz inecek olursak burası orta salon oluyor. Orta salonda yine bir tuvalet banyo alanımız var. Buranın oval yapısı çok keyifli bir dekorasyon sağlıyor. Dairenin önü açık, güney cephe, akşama kadar güneş alıyor. Çok keyifli bir manzarası var. Büyük aileler için ideal, keyifli bir konumda. Bunda da bitmedi. Daha bir üst katta daha manzaramız var. Hadi bir de bir üst kata çıkalım. Burada üst kata konulursa diye bir çamaşır makinesi için küçük oda yapılmış. Ama aşağıda çamaşır odamız ayrıca var. Evet, evin benim en sevdiğim yeri. Burası teras salonu gibi. Aynı zamanda bir misafir odası olarak da kullanılabilir. Şöminesi var, kocaman bir camı var ve asla kapanmaz bir manzaraya sahip. Buraya kendimize güzel bir oturma grubuyla gün batımlarını, sunsetleri keyifli saatlere döndürebiliriz. Gelişen Ankara bu tarafta olacağı için güzel bir manzarası olacak buranın. Zaten semt olarak İncek tartışılmaz bir lokasyonda. Burada yine üst kattan aşağıya inmememiz için bir tuvalet banyomuz var. Şöminemizi gösterdi Erkan'a çok teşekkür ediyoruz. Burada panoramik tavanlı bir banyomuz var. Duş alırken yıldızları izleyebileceğiniz bir yer. Mimar arkadaş bütün küçük odaları değerlendirmiş. Buralara küçük küçük kilerler yapmış. Şimdi çok hızlı şekilde en alt kata ineceğiz. Şömineyi gösterdik Erkan.
Evet.
Ha, özür diliyorum. Tamam, fark etmedim. Kusura bakma. Şimdi en alt kata depoların, müştemilatın, personel odalarının olduğu yere iniyoruz. Burayı biraz hızlı ineceğiz. Daireyi gezmek çok keyifli ve çok çok büyük bir daire. 850 metrekare kapalı ısıtılabilir alanı var bu dairenin. Kapalı garaj alanı hariç.
Burada bahsettiğim en alt kat, yani bahçe katı olan katımıza indik. Buradan da girişimiz var yine. Buradan arabamızı park edip girebiliyoruz. Burayı komple yıkıp arabamızı içeri de alabiliyoruz. Burası açılabiliyor. Uygulamanın başka dairelerde yapılmış şekli var. Burada yine küçük takım taklavatınızı koyabileceğiniz ya da banyo olarak kullanabileceğiniz bir alanınız daha var. Bu tarafta da örnek veriyorum kışlık lastiklerinizi, eşyalarınızı saklayabileceğiniz güvenli bir alanınız var. Otoparktan buradan giriş de var ev aynı zamanda. Evin toplamda 4 tane girişi var. Burada bir tane odamız var. Buranın ışığı yok ama bir müştemilat gibi, ısınma odası gibi. Buranın da kendine ait yine ayrıca bir banyosu, tuvaleti var. Bu katta da en alt katın alt bahçenin olduğu kattaki salonumuz. Burası da yine çok keyifli. Oval olan bir mimariye sahip olduğu için insan içeriye girdiği zaman böyle bir keyif alıyor. Bu tarafa şömine yapılabilmesi için baca hattı bütün katlardan geçiyor. Salonlarımızın tümüne şömine yapma olasılığımız var. Bu taraftan gittiğimiz zaman bir ısınma odamız var. Isınma odamızda kombi sistemimiz var. Bütün binayı ısıtabilecek kadar bütün tesisatları çekili. Buradan bahçeye tekrar çıkışımız var. Yan bahçeye, küçük olan bahçeye. Buradan çıktığımız zaman da tam müştemilat dediğimiz evde kalacak yabancı ya da yardımcı arkadaşlarımız için yapılmış küçük mini minnacık bir evden bağımsız, evin ana bölümünden bağımsız, kendi hayatlarını sürebilecekleri, tuvaleti, banyosu kendisine özel olan, evle bağlantısı olmayan ayrı bir yerimiz var. Tabii onların da kendilerine ait bir bahçeleri var. Onların da burada kendilerine ait bir bahçeleri var. Buradan çıktığımız zaman tekrar ön taraftaki bahçeye dönüyoruz. Tekrar otoparka döndük. Buradan girebiliyorsunuz. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Güzel bir yatırım olacağının garantisini veriyorum. Mutlu günlerde kalın. Yeni yılınız kutlu olsun tekrar. Çok teşekkürler Erkan.